Evet, kadın aldatıldığını nasıl anlar? Part bir. Başlamadan önce şuradan üç takını alırım. Beğen, yorum yap, takip et. Tak tak tak. Birazdan maddeler halinde belirtileri sıralayacağım. Almanların bir sözü var. Şeytan ayrıntıda gizlidir diye. Sana ayrıntılardaki ipucunu anlatacağım. Sakın benim başıma gelmez gibi fazla özgüvenli davranma. Hayat iyi ya da kötü sürprizlerle doludur. Aldatan kendini aldatır. Bunu söyleyelim baştan. Bunu yapan bazen görünür, bazen de görünmeyen bedeller öder. Ha, bu videoyu izleyip de paranoyaklaşıp hiçbir şey yokken erkeğe dünyayı dar etmeyin yani sevgili hanımefendiler. Bu sadece bilgilendirme videosu. Ayrıca böyle bir şey başına gelirse psikolojik destek almanı tavsiye ederim. Zira bu video, tekrar edeyim, sadece bilgilendirme amaçlı. Önce aldatılmak nedir? Onu anlatayım. Aldatılmak bir ilişkide sadakat ve güven bağının ihlal edilmesidir. Bazen fiziksel yakınlıkla, bazen duygusal bağlarla olur bu. Çoğu zaman itiraf edilmez. Davranışlardaki küçük değişimler asıl gerçeği ortaya çıkartır. Dedim ya şeytan ayrıntıda gizlidir diye. Mesela neymiş? Kadın aldatıldığını nasıl anlar? yirmi belirtisini söyleyeyim hemen ben size. Erkek telefonunu gizliyor, aniden şifre koyuyor ya da ekranı ters çeviriyorsa. Mesajlara, aramalara karşı aşırı korumacı hale geliyorsa. üç. Birden dış görünümüne fazlaca özen göstermeye başlıyorsa. dört. Seni eleştiriyor, beğenmediği yönlerini daha sık dile getiriyorsa. beş. Evde sessizlik artıyor, konuşmalar yüzeysel hale geliyorsa. altı. Sana sarılmıyor, fiziksel yakınlıktan kaçınıyorsa. yedi. Cinsel ilgi azalmış ya da garip bir şekilde artmış da olabilir. sekiz. Sık sık meşgul, meşgulüm, toplantıdayım, arkadaşlarla gibi bahaneler çoğaldıysa. dokuz. Sosyal medyada aktifleşiyor ama seni paylaşmıyorsa. on. Yeni parfümler, yeni tarzlar deniyor açıklama yapmadan hem de. on bir. Göz teması kurmuyor, sorularına kısa cevaplar, geçiştirici cevaplar veriyorsa. on iki. Sebepsiz tartışmalar çıkarıyor, seni suçlamaya başlıyorsa. on üç. Hesap hareketlerinde ya da harcamalarında değişiklik fark ediyorsa. on dört. Evde telefonunu bırakmıyor, tuvalete bile yanında götürüyorsa. on beş. Yeni bir arkadaş çevresi ya da bilmediğin biri hayatına girmiş gibi hissediyorsan. on altı. Sana karşı sabırsız, ilgisiz ve uzak davranıyorsa, mesafeli davranıyorsa. on yedi. Plan yapmaktan kaçınıyor, geleceğe dair konuşmak istemiyorsa. on sekiz. Suçluluk hissiyle küçük jestler yapıyor ama samimi gelmiyorsa sana. on dokuz. Yalanlarında tutarsızlık oluşuyor, detaylar değişiyorsa. yirmi. İç sesin bir şeyler yanlış diyorsa genelde bu doğrudur.